Şimdi size KalTest üç bin kontrol üniteli Marshall Stabilite cihazının kullanımını anlatacağım. Şimdi cihazı açtığımızda arkada bir açma anahtarımız var elektrikli. Önde bir tane A C stopumuz var. İkisini de kontrol edip cihazımıza enerji veriyoruz. Ardından ilk çıkan ekran test seçiniz ekranı. Burada bir nolu seçim Marshall test seçimi, üç de hafıza seçimi. üçe girdiğimiz zaman, e, testlerin kayıtlı olduğu referans numarasıyla testlerimizi tekrar, e, görebiliyoruz. Edit tuşuyla da, yani şu tuş Start Edit tuşuyla da, e, tüm dosyaları silimini gerçekleştiriyoruz. Exit'la çıkıyoruz. Bir nolu tuşla test menüsüne giriyoruz. Burada bir ve dört nolu tuş yük sıfırlama, pik sıfırlama ve, e, aktüel değeri sıfırlama. iki ve beş nolu tuşta deplasman sıfırlama. Testimize başlamadan önce numunemizi yerleştirip numunemizi yerleştirip test düzenimizi hazırlıyoruz. Öncelikle sıfırlamalarımızı yapıyoruz. Test numune yüzeyine değene kadar çalıştırıyoruz. Yüzeye değdiğini buradaki yük artışından görebiliyoruz. Bu şekilde sıfırlamalarımızı yapıyoruz. Ondan sonra start tuşuna bastığımız zaman testimize başlıyor. Burada grafik ve test sonuçlarının pik değerlerini görüyoruz.